Son günlerde en fazla araştırılan Samsung telefon modellerinden olan A yetmiş üç ve S yirmi bir Fe modelleri için önemli detaylar aktaracağım. Videonun sonunda da kendi şahsi görüşümü de belirteceğim. Bu iki model arasında öncelikle boyut farkının olduğunu belirtelim. S yirmi bir Fan Edition modeli altı nokta dört inç iken A yetmiş üç altı nokta yedi inç ekran boyutuna sahip. Eli kavrama açısından S yirmi bir Fan Edition daha başarılı. Yine önemli farklardan bir tanesi de S yirmi bir Fan Edition'da dinamik AMOLED ekran bulunuyorken A yetmiş üçte Super AMOLED bulunması. Telefonlar yan yana getirildiğinde S yirmi bir Fan Edition modelinin nit değerinin daha yüksek olduğu net bir şekilde görülüyor. İki modelde yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına sahip. Ayrıca S yirmi bir Fe modeli Gorilla Glass Victus ile korunurken A yetmiş üç Gorilla Glass beş ile korunuyor. Tüm bu ekran özelliklerine bakarak ekran hususunda S yirmi bir Fan Edition modelinin daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. S yirmi bir Fan Edition modeli ekran kalitesiyle öne çıkarken A yetmiş üç ise beş bin miliamperlik bataryası ile bir adım öne çıkıyor. S yirmi bir Fe'nin dört bin beş yüz miliamperlik bataryası akıllarda soru işareti bırakmaya yetiyor. İki modelde yirmi beş watt hızlı şarjı desteklerken A yetmiş üçte kablosuz şarj desteğinin olmaması hayal kırıklığı yarattı. Ekran ve batarya performansına değindikten sonra arka kameraya da baktığımda A yetmiş üç yüz sekiz megapiksel, S yirmi bir Fan Edition ise on iki megapiksel ana kameraya sahip. İki modelde de optik görüntü sabitleyici bulunuyor. İki modelde ana kameranın diyafram açıklığı da aynı. S yirmi bir Fan Edition'da dört K altmış F P S'te video çekebiliyorken A yetmiş üçte dört K otuz F P S'te video çekebiliyorsunuz. İki modelde otuz iki megapiksel ön kameraya sahip. S yirmi bir Fan Edition arka kamerada olduğu gibi dört K altmış F P S'te video çekebiliyorken A yetmiş üçte ön kamerada dört K otuz F P S'te video çekilebiliyor. Ön kameraların diyafram açıklıkları da aynı. İki model neredeyse kamera yönünden birbirlerine üstünlük kuramıyor. Ancak bir S serisi olduğu için kullanılan lensler S yirmi bir Fan Edition'da daha kaliteli. S yirmi bir Fe'yi bu yönden daha, e, bir tık daha önde görüyorum. Temel donanımlara baktığımda S yirmi bir Fan Edition modeli Exynos iki bin yüz ile gelirken A yetmiş üç ise Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G ile geliyor. Bu yönden A yetmiş üç çok daha mantıklı bir tercih olarak öne çıkıyor. Exynos iki bin yüz kötü bir işlemci değil ancak Snapdragon'a nazaran birçok testte zayıf kalıyor. S yirmi bir Fan Edition beş nanometre üretim teknolojisine sahipken A yetmiş üç ise altı nanometre üretim teknolojisine sahip. sekiz gigabayt RAM'e sahip iki modelin dahili hafızası yüz yirmi sekiz gigabayt. A yetmiş üç artırılabilir hafızaya sahipken S yirmi bir Fe modelinde bu tür bir seçenek bulunmuyor.
İki model de Android on iki ile geliyor ve ortalama beş sene güncelleme, altı sene ise güvenlik güncelleme garantisine sahip. Her iki modelde radyo yok. Ses çıkışlarda Type-C. Her iki modelde de suya ve toza dayanıklılık bulunuyor. Her iki modelde parmak izi okuyucusu ekranda. Her iki modelde çift hatta sahip. S yirmi bir Fan Edition iki bin yirmi iki Ocak ayında çıktı. A yetmiş üç ise iki bin yirmi iki Mayıs'ta piyasaya sürüldü. Şu anda S yirmi bir Fe modelinin on altı bin T L, A yetmiş üç modelinin ise on bir bin iki yüz elli T L olduğu göz önüne alındığında ve şu ana dek karşılaştırdığım özelliklere baz aldığında A yetmiş üç modelinin daha doğru bir tercih olduğunu söyleyebilirim. S yirmi bir Fe modeline on altı bin T L fiyat vereceğinize biraz daha para verip S yirmi ikiye gitmeniz daha doğru bir karar olacaktır. Bence S yirmi bir Fe şu anda gereksiz pahalı.